Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Edirne'deyiz. Edirne'de biliyorsunuz arkadaşlar Bulgar göçü var. Yoğun yoğun Bulgarlar geliyor. Çünkü levası yirmi iki T L'yi buldu. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.
Çok kötü ya.
Ne durumda ekonomi, geçim?
Ekonomi çok kötü. Geçinemiyoruz vallahi. yirmi iki lira asgari ücretin olduğu bir ülkede yirmi beş otuzdan aşağı kira yok bir kere.
Nasıl Bulgarlar alışverişe geliyor? Bizim vatandaş bakıyor mu?
Bulgarlar alır levaları. Bizim paramız değer kaybetti.
Eskiden bizimkiler gelir giderdi.
Geçinemiyoruz yani.
Hatırlar mısın abla?
Aynen öyle. Biz evet evet aynen öyle.
iki bin ikiden önce. Ne oldu abla?
Maalesef
Neden paramızın değeri pul oldu?
neden oldu acaba? Bir sormak lazım.
Kim bu sorumlusu olan? Hangi ekonomist sorumlu?
Sorumlulara bir sormak lazım. Bizler değiliz tabii ki.
Hangi?
Ha, Silivri yakındır şimdi, beni de alırlar.
Korkuyor mu vatandaş korkmaya, konuşmaya?
Vallahi korkmuyoruz, kötü bir şey söylemiyoruz, kimseye hakaret etmiyoruz.
Yok, eleştiriyorsun anayasa çerçevesinde.
Kimseye saygısızlık yapmıyoruz. Sadece geçinemediğimizi söylüyoruz ama geçinemiyoruz. Gerçekten geçinemiyoruz. yirmi iki lira asgari ücret, yirmi beş lira ev kirası. E, yemesi, içmesi, gazı, tuzu. Ne yapalım biz? Yani o kadar. Emekli de öyle. Emekli on dört buçuk, on bir lira emekli maaşı alan var hala. Nasıl geçinsin? Emekli öldü zaten. Öldürdüler. Vallahi bizi bu hale düşürenler utansın diyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim şart.
Peki gençlerin geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Gençlerin geleceği yok. Al kızım evlenecek, evlenemiyor. Evlenemiyor. yirmi iki lira kendi alıyor asgari ücret. yirmi iki de eşi alsa kırk dört lira yapar. yirmi beş lira kira verdikten sonra onun eline ne kalır? Ne kalır yani? Hiçbir şey kalmaz. Gerçekten geçinemiyoruz ve sesimizi duysunlar artık. Yapılması gerekenleri yapsınlar. Biz zor durumdayız. Etin kilosu olmuş yedi yüz sekiz bin lira. Maaşlar hala yirmi iki bin lira. Sonra yurt dışı bizi kıskanıyor. Kıskanıyorlar bizi. Yani.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Ben
Ne soracaksın abisi?
Abi ekonomiyi, geçimi soruyorum. Edirne'deyiz.
Ekonomi şahane.
Müthiş.
Müthiş.
Maşallah tadından yenilmiyor diyor.
Evet.
Nasıl abi, Bulgarlar gelip burada alışveriş yapıyor? Bir şey sor, ekonomi ne durum?
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Hangi ülkeden?
Onun için <laughs> Almanya'da.
Gezmeye mi geldin abla buraya?
İzne geldik, evet, tatilde.
Nasıl abla? yüz euro bozduğun zaman kaç saatte bitiyor?
Şaşırıyoruz.
Şaşırıyorsun değil mi?
Şaşırıyoruz tabii. Büyük büyük demet demet paralar.
Şaşırtmaz mı abla? Başımızda ekonomist var, şaşırtmaz mı?
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun millete, devlete.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Allah vatandaşın alım gücü zayıf. Ekonomimiz çok iyi değil. Ama baktığımız zaman yine alışveriş oluyor. Ticaret dönüyor. Hani mekanlar, yeme içme mekanları falan full çekiyor. Baktığımız zaman ciğercilerimiz dolu. Sırada kuyruklar var ama Hani maaşla alım gücünü karşılaştırdığımız zaman e, kenara birikim yapılmıyor. Hani bir ev almaya, araba almaya kalktığımızda şey yok. Hani birikim yok, alamıyoruz. Ha, geçim olarak insanlar bir şekilde geçiniyor. Olan daha çok parasına para katıyor. E, olmayan da kendini idame ettiriyor. Ay sonunu getirmeye çalışıyor. Bakalım inşallah düzelir şartlarımız.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi ekonomi gidişat soruyoruz. Nasıl abi? Geçim.
Bir, biz yurt dışında yaşıyoruz. Ben birkaç yıldır e, Türkiye'de yaşıyorum. Yakından e, şahit oldum. Millet çok büyük sıkıntı yaşıyor ekonomik olarak. Hatta biz bile daha önce çok rahat döviz bozdurduğumuzda e, hareket ederken her konuda e, biraz e, imkanlarımız daraldığını e, bariz bir şekilde fark ediyorum. Birkaç yıldır buradayım e, Türkiye'de. Tekrar entegre oldum yani şey hesabı yapmıyorum artık, işte euro kaç lira yapıyor filan.
Değil mi?
E, direkt lira şeyini aldığımda fiyatını e, yorumu yapabiliyorum direkt. Hani tepkimi koyabiliyorum. Sıkıntı içinde olduğunun farkındayım milletin. E, bizim im- imkanlar da biraz kısıtlandı. E, yalnız şunun da farkına e, vardım. Millet çok bu konuya bile siyasi yaklaştığının farkına vardım. Hani iktidar yanlısıysan sıkıntı yok. Tamam mı memlekette? Ee, şeysen, e, muha- muhalifsen e, biraz daha objektif bakıyorsun aslında. Muhaliflerin e, görüşlerini objektif buluyorum şahsen. E, yorum da yaptığında bazen e, tartışmanın ötesine de gittiğini e, fark ettim e, biraz. Yazık yani e, benim e, açımdan, benim bakışım, fikrim şu ki e, iktidar kim olursa olsun, siyaset hangisi başta olursa olsun milletin e, çıkarını düşünmemiz lazım. Hani imkanımızın her halükarda şunun da farkına vardım. Almanya'da e, hayat pahalı. Orada da, şurada da, burada da, dünyanın neresinde nasıl olursa olsun hiçbir şey fark etmez. İnsanımız, insanımız bugün şu durumdaysa yarın biraz daha ötede olalım. Dünyadan kırk adım ileride olalım. Herkesin yeri biz olalım. Değil mi yani? Hani tarihi herhangi bir şey bahsettiğimizde ne diyoruz?
Tabii ki abi.
İşte biz şunu yaptık, biz bunu yaptık vesaire. Biz şöyle büyüyüz böyle. Niye küçüldük? Bu küçüklüğü niye kabulleniyoruz? Hani bakışım aşağı yukarı böyle.
Teşekkür ederim. Efendim gelecek kaygısı yaşıyor muyuz?
Yaşıyoruz abicim. Baksanıza takı satıyoruz burada.
Nasıl?
Ee,
Ok- okuyor musunuz?
okuyoruz, öğrenciyiz abim.
Hem öğrencisi hem takı satıyorsun burada.
Aynen öyle. İşimiz zor abi çünkü Edirne çok pahalı bir şehir. Üniversite öğrencileri olarak çok zorluk çekiyoruz. Zaten hali hazırda burada ulaşım çok pahalı. Öğrenciler olarak çok zorlanıyoruz bu konuda. Bunun için de çalışmak zorunda kalıyoruz.
Edirne Bulgaristan'dan gelenlere mi ucuz sadece?
Aynen onlara göre ucuz. Çünkü daha dün dayılarım geldi abi. Marketten on yedi bin liralık alışveriş yaptılar. Öyle sadece izledim.
Sadece sen izledin.
Sadece izledim abi ben. Geldiler, söğüşlediler, gittiler buraya.
Teşekkür ederim. Efendim ekonomiyi soruyoruz. Geçim ne durumda?
E, e- ekonomi maalesef içler acısı. E, ama şimdi bununla ilgili fazla tartışmak istemiyorum. Yani bilemiyorum neler olacak.
Nasıl Matrix gibi giymişsin?
Ya şey, e, Matrix gibi dersek e, bir anlamda John Depp gibi.
Ne gibi?
John Depp.
Ha, Johnny Depp gibi.
Evet.
Wow, şeklin yerinde diyorsun.
<laughs> Evet. Yani
Alayına gider mi? Hadi de, de bakayım kaç para bu beygir be?
e, ya ben e, ona bakılırsa e, Barış Akarsu hayranlığından dolayı böyle giyiniyorum ama John Depp'e benzetenler var.
Aa, Allah rahmet, Allah rahmet eylesin. Barış Akarsu değil mi?
Evet. Yani trafik kazasında ölen genç yaşta.
Evet, evet, evet.
Ya onun gibi genç yaşta ölenler birçok sanatçılarımız var. Onlara da Allah rahmet eylesin.
Erken seçim şart mı?
Ya o konulara girmek istemiyorum da e, ama yani böyle e, bilmiyorum yani. Yani öyle bir şey e, olabilir ama.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Ekonomiyi soruyorum abi, geçim ne durumda?
Vallahi nasıl söyleyeyim? Perişan aslında ortalık. Şükürler olsun biz yani Edirne'de gene ticaretle uğraşıyoruz. Bir şekilde e, ekmeğimizi kazanıyoruz.
Bulgaristan'dan turistler geliyor.
Evet, ama o geçici, onlar da ekonomik krizde şimdi. Bir kesilsin bakayım şimdi altı ay gelmesin, gör bakayım buraların halini.
Perişan ol, Allah korusun.
Evet. E zaten yerli de iniyor çarşıya, aldığı belli. Şöyle bak, alışverişlerin şu anda yüzde altmışı, yüzde yetmişi yabancıdır. Yüzde otuzu yerlidir. Yerli markette kredi kartıyla işi götürüyor. Nakit de yok. Yani ekonomi iyi değil, işin gerçeği yok. Ekonomi bitik.
Nasıl düzelecek cennet vatan abi peki?
Nasıl çare?
Çare ne?
Çaresiz bir derde düşmüşüz biz kardeşim. Yani bunun düzeleceğimiz düzeleceği yok.
Ama gençlerimize nasıl bir Türkiye bırakacağız?
Vallahi onlar da artık biz, bizden geçti. Gençler düşünsün. Gençler düşünsün artık, bilmiyorum yani. Bu işler artık kabak tadı vermeye başladı yani. Üsttekiler tepişiyor. Alttakiler biz de uğraşıyoruz, yırtınıyoruz ki.
Canı çıkıyor alttakilerin diyorsun abi.
Ya ben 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 devletçiyim kardeşim. Ben vatanseverim. Ben parti tutmuyorum.
Allah razı olsun abi.
Ben partici değilim. Ben halkçıyım.
En, en güzeli.
He.
Şimdi bir şey diyeceğim, ağzım çok dolu da gerek yok. Onlar tepişiyor, o ona söylüyor, o ona söylüyor. Perde arkasında hepsi işi götürüyor. Hepsi işi götürüyor. Hepsi işi götürüyor. Perde arkasında çok iyiler. Ama bir tiyatrodur gidiyor. Artık en son canımızı alacaklar herhalde.
Erken seçim şart mı abi peki? Çare mi erken seçim?
Bu memleketi ne erken seçim kurtarır ne gününde olan bir seçim kurtarır. Çünkü memleketin şeyi kaydı, şirazesi kaydı. Yani konu bir tek ekonomik değil. Kültürel yapımız bozuldu, aile yapımız bozuldu, ekonomi bozuldu. Kimse kimseye artık yani şöyle bir şey gülüyorsun, adam diyor ki bana niye güldü diyor, şaşırıyor. Kimseye selam veremiyorsun. Bilmiyorum yani gidişat iyi değil.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah özümüze döneriz bir an önce.
İnşallah abi. Çok önemli.
Ben başka bir şey demiyorum.
İyi ki var. Ekonomiyi soruyoruz, geçimi soruyoruz. Ne durumda ekonomi?
Eh, idare ediyoruz işte.
Nasıl edilebiliyor mu idare?
<laughs> Emekli maaşında ne kadar idare edilirse.
Nasıl Bulgaristan'dan buraya gelip alışveriş yapıyor vatandaş, Bulgar vatandaşı?
Ee, birkaç sene öncesi biz gidiyorduk Bulgaristan'a ama şimdi onlar geliyor.
Neden onlar geliyor abla?
E, ucuz. <laughs> Ondan parası değerlendi.
Parası değerli, yirmi iki, yirmi iki T L'yi buldu.
Bizim bir T L'miz onların yirmi iki T L'si oldu. Tabii ki de yani.
Kim getirdi abla bu hali, ülkeyi?
Vallahi <laughs> bilemiyorum.
Erken seçim şart mı?
Şart. <laughs>
Teşekkür ederim abla. Çok ekonomiyi soruyorum abla.
Buyurun.
Geçim ne durumda? Ekonomi ne durumda?
Battık, dipte sürünüyoruz.
Neden abla sürünüyoruz? Neden bu haldeyiz?
Emekli maaşıyla geçiniyoruz. Başka bir gelirimiz yok. Ne yapalım? Yaşta gitti, çalışmaya da almıyorlar bizi. Yaş altmış. Eşim de aynı durumda.
Kiram var mı?
Kira. Kiralar zaten burada uçtu on beş. Gerçi ben eski kiracı olduğum için daha düşük oturuyor.
Baba eskide bile kiralar on beş ha abla.
on beş, en düşük on beş. on üçe çok zor bulursun.
Erken seçim şart mı abla?
Şart. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abi bir şey soralım mı?
Ne gibi?
Ekonomiyi soruyoruz abi, soralım mı? Bir şey.
Ekonomi batmış, neyini soracak?
Ne durumda abi vatandaşın alım gücü?
Oo şahane şahane. on dört bin lira maaş, yirmi bin lira kira.
Neden bu haldeyiz peki abi? Nasıl düzelecek cennet vatan?
Bilmiyoruz bakalım.
Erken seçim şart mı?
Şart.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyorum abi. Geçim ne durumda?
Vallahi ekonomiyi hiç sorma. Biz emekli oldu, en dertli biziz yani.
Neden sormayayım? Ama en çok oyu da emekli verdi bu hükümete.
Ya verdi de bilmiyorum ben şimdi bir şeyde konuşmak için onların hakkından şüphe ediyorum. Onlar demek ki tuzu kuru.
Nasıl, ay sonu nasıl getiriyor emekli abi?
Vallahi gel bize sor. Yok sokaklarda geziyoruz. Yani bir al- anımı alıp da böyle bir çay içemiyoruz, bir yere giremiyoruz.
An
Daha ne diyeyim yani. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyorum abi, nasıl geçim?
Geçim bozuk kardeşim. Ge-
Neden bozuk abi?
Giderler yüksek. Gelirler az. O yüzden yani sıkıntılı.
Nasıl fiyatlar baba eskiden mi pahalı?
Her yerde aynı. Değişen bir şey yok.
Neden bu haldeyiz?
E,
Sorumlusu kim?
başımızdakiler kim olacak sorumlu?
Oy verdin mi başımızdakine daha öncesinde?
Ben bugüne kadar başımızdakilere hiç oy vermedim. Vermek de alsalar da keser de yine vermem boş.
Erken seçim şart mı abi peki?
O, olursa daha iyi olur.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz abi, ne durumda vatandaşın geçimi?
Çok kötü. Geçinemiyoruz. E, çiftçi mazot alamıyor, gübre alamıyor, ilaç da alamıyor. Yağmur ya da yağmıyor, kurak da geçiyor. E, çiftçinin durumu bozuk. Esnaf e, satış yapamıyor. Ellerimiz cebimizde geziyoruz. İşler bozuk.
Çiftçi kalkınır.
Ekrem, Ek, Ekrem İmamoğlu'nu da içeri attılar. Ekonomiye katkısı yok, zararı var bu işin. Bir önce salmaları gerekiyor.
Nasıl erken seçim şart mı abi peki?
Hemen istiyoruz. İlk hemen sandık istiyoruz.
Nasıl köylü kalkınırsa vatandaş ülke kalkınır mı?
Zaten köylü bile olursa esnaf hareketleniyor. Burada esnafla konuşuyoruz. Biz de köylüyüz.
Çiftçi.
Çiftçi kazanırsa malı, buğdayı, ayçiçeği, to, e, <clears throat> domatesi, biberi para yaparsa e, geliyor burada harcama yapıyor. Esnaf da hareketleniyor. Esnaf hareketlenince tica- e, ticaret de hareketleniyor. Yani ekonomi çok kötü. Bir an önce seçim istiyoruz.
Teşekkür ederim. Geçim, ekonomi ne durumda geçim?
Emeklinin geçimi
Hak ediyor mu bunu emekli peki?
ediyor, etmez mi? Emekleme gücümüz kalmadı anneciğim, emekle.
Neden ab neden anne bu, bu, bu şekildeyiz? Bu kim getirdi bu hale bizi?
Getiren utansın anneciğini. Getiren utansın.
Erken seçim şart mı abla?
Muhakkak.
Sandık gelsin diyorsun.
Oo, geç kaldı.
Teşekkür ederim abla. Sorayım abla.
Sor ablacığım.
Ekonomiyi sorayım. Ne durumda geçim?
Ay sen ekonomiyi bana hiç sorma, berbat.
Neden berbat? Neden bu haldeyiz?
Bak. Neden bu haldeyiz? Şu alışveriş yaptım beş bin lira.
beş bin, iki poşete beş bin lira verdin abla.
İki poşet. İki poşet evet. beş bin lira. Oğlan evlendiriyorum. Ay, e, haftaya nişanımız var. Felaket. Ama olsun, başımızdakiler sağ olsun. Allah razı olsun onlardan diyelim.
Olsun mu abi <laughs> abla?
<laughs> O, olsun tabii ne? <laughs> Sağ ol ablacığım, kolay gelsin.
Erken seçim şart mı abla?
Şart tabii ki.
Sandık gelsin diyorsun.
Gelsin, imzamı verdim. Burada da destekliyoruz zaten. İmamoğlu olacak inşallah.
Teşekkür, teşekkür ederim çok.
Yapacağız.
Ekonomiyi soruyoruz abi. Geçim ne durumda? Ekonomi ne durumda?
Emeklinin geçiminden ne olur kardeşim?
Emekli ne yaptılar abi? Emeklettiriyorlar mı?
Banklı banklarda bekliyoruz böyle gelen geçen seyrediyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok.
Hak ediyor mu bu cennet vatanın emeklisi?
Peki.
Bunu?
Hak eder mi? otuz sene ben devlete hizmet etmişim.
Değil mi?
Karşılığı ne ki ya? Neyse böyle yani.
Erken seçim şart mı abi peki?
Erken seçim şart da biraz zor gözüküyor. Kısmet olursa olur.
Teşekkür, teşekkür ederim abi, çok sağ olun.